Şimdi artlarda yapacağımız en güzel şey şu parantezin içlerini ayrı ayrı isimlendirmek. Artık benden neyi soruyor? Sinüs x artı y'yi soruyor. Peki sinüs x artı y'nin formülü sinüs x kosinüs y sinüs y kosinüs x. Kabul mü? Tamam. Şimdi iyi de arctanjant dört bölü üç x ne yapacaktık? Hatırlayalım on birinci sınıfı. Arctanjant dört bölü üç x ise pratik kuralı şuydu. Yerlerini değiştirdiğinizde tersini aldığınızda tanjant x'in dört bölü üç olduğunu, aynı şekilde ark kosinüs beş bölü on üç y ise kosinüs y'nin de beş bölü on üç olduğunu biliyorduk. Geçen seneden. Kabul mü? Yani pratiği onların yerlerini değiştirdiğinizde arttan kurtulursun. Hemen çiz dik üçgenini. Çiz. X'i yerleştir. Tanjant. Karşı. Komşu. üç, dört, beş. Hemen Y'yi yerleştir. Komşu. Hipo. beş, on iki, on üç. Tamam. Neyi çekeceksin? Sinüs x. Sinüs neydi? Karşının hipotenüs oranı dört bölü beş. Kosinüs y beş bölü on üç. Zaten buradan da biliyoruz. Sinüs y. Sinüs karşının hipotenüs oranı. Karşının hipotenüs oranı ne? on iki bölü on üç. Kosinüs x ne? Komşunun hipotenüs oranı üç bölü beş. Buraya kadar anlaştık mı? Bana sorusu olan var mı? İşlemi yapalım. dört ile beşin çarpımı yirmi. on iki ile üçün çarpımı otuz altı. altmış beş. Sorumun cevabı elli altı bölü altmış beştir. Sakın unutma. Hem A Y T'de gelebilecek sınav sorusudur. Hem de arkadaş gerçekten on ikinci sınıflarda yazılı sorusudur. Bu da ciddi anlamda bilinmesi gereken en önemli sorulardan biridir.